Ne kadar çok sorusu vardı soracak. Ne kadar çok bilinmezi vardı öğrenilmesi mutlak. Bir dünya olay gördü gözümüz. Bazen de tek bir olayı tüm dünyaya mal etti. İki penceremiz var. Seyir için ve sayılamayacak çoklukta seyredilecek yaşantılar. Bakan biziz. Bunu biliyoruz. Ama görenin ben olup olmadığından emin değiliz. Bir vakit oluyor ki içimizi sızlatıyor görünenler. Kapatmak istiyoruz görüş perdelerimizi. Ve sanırım görüşümüz değil, bakışımız korkak. Çünkü istediğimiz tek şey sadece kendimiz olabilmek. Başkası değil, sadece kendimiz. Kendimize ulaşmanın bir yolu var mı sizce? Yüksüzdü gelişimde insan. Bilgisiz, hatta ilgisiz de hayata karşı. Belki de sadece bu yüzden bütün bebekler en güzel gülüşün ustalarıdır. Gülücük, mutluluk göstergesidir ve insan yüzüne en yakışır eylemdir. Bir yerlerde unutulmuş tebessümü yeniden bulmaksa yaşamak ödevidir. Mutlu İnsan Mutfağı bu gülücük ustalığını hatırlama işine soyunmuş. İyiye doğru olan tüm yolları kendi canhanesinde bütünlemek hedefini üstlenmiştir. Eğitmenlerimiz.
Hayatınızda kolaylıkları kendinize çekmeye istekli olsaydınız ne olurdu? Merhaba, ben Aslan Uysal, Access Bars ve Access Consciousness eğitmen ve terapistiyim. Access Bars enerji dönüşüm sistemi doksanlı yılların başında Gary Douglas tarafından Amerika'da uygulanmaya başlamıştır ve tüm dünyada birçok terapist ve eğitmeniyle dalga dalga yayılmaya başlamıştır. E, barlara nazikçe dokunduğumuz zaman tüm kayıtlar ve tüm blokajlar kendiliğinden sizin haberiniz olmadan ve çok fazla ihtiyaç hissetmeden ortadan kalkar ve e, hayatınızda yavaş yavaş dönüşümler elde etmeye başlarsınız ve bu dönüşümler için herhangi bir gayret ve çaba sarf etmek zorunda kalmazsınız.
Merhaba, Melisa Mandev ben. Sizlere kısaca öğrenci koçluğu hakkında bilgi vermek istiyorum. Öğrenci koçu, öğrenci kimliğindeki bireyin eğitim sürecini ve yaşamının diğer alanlarını düzenlemesinde çözüm yaratıcı yöntemleri geliştirip kişinin kendini keşfetmesi, yeteneklerinin, gereksinimlerinin ve değerlerinin farkına varıp tüm bunları hayata geçirerek hedeflerini oluşturup bu yolda en verimli biçimde ilerlemesine destek olan kişidir.
Merhaba, ben Turgay Koçlu. Hipnoz, Yunan mitolojisinde uyku tanrısı olarak bilinir. Klasik tıp ile hipnoz arasındaki en belirgin fark, tıpta dışarıdan müdahale yapılırken, hipnozda insanın içinde var olan iyileştirme potansiyeline inanılarak bunun açığa çıkarılması sağlanmaya çalışılır.
İnsanoğlu varlığıyla var ettiği bu alemde hayatı devam ettirebilmek için belirsizliği hep ortadan kaldırmak istemiş ve bunun için de öğrenmek istemiş. Bu da sonsuz bir değersizlik ve yetersizliği ortaya çıkarmış aslında. Ama önemli olan hatırlamak. Bir enerji yükü ve bir enerji alanı içerisinde bulunduğumuz ve bütün varlıklarla iletişim halinde olduğumuzu düşünürsek yapmamız gereken aslında hatırlamak. O halde iki kapıya ulaşacağız. Fark etmek ve hareket etmek. Şu anda beni dinliyorsanız fark ettiniz, şimdi sıra hareket etmekte. Hadi.
Merhaba, ben Seçil Acar, yaşam koçu ve eğitim danışmanıyım. Mutlu İnsan Mutfağı'nda Yaşayarak Anlama Programı adında bir programla sizlerle birlikte olacağım. Program teori ve pratik olmak üzere iki bölümden oluşmakta. Ben daha çok pratik bölümünde sizlerle birlikte olacağım. Oldukça eğlenceli bir biçimde kendinize farklı bir perspektiften bakmak istiyorsanız burada sizi bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.
Merhaba, Sibel Bilir ben. Mutlu İnsan Mutfağı Eğitim Ofisi'nde yaşam koçluğu ve N L P eğitimleriyle mikro ifade uzmanı olarak hizmet vermekteyim. İstediğiniz zaman ben buradayım. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Deniz Güneysu. Yaşam koçu, kurumsal koç, eğitmen ve akademisyen. Buradaki hedefim iletişimde sihirli dokunuşlar yaparaktan yaşadığımız sorunları çözmek, çatışmalarımıza yön vermek, empati kurmak ve iletişim bariyerlerini nasıl açacağımızı hedeflemek. Kurumsal koçluktaki hedefimiz yöneticileri en iyi şekilde kuruma uygun bir şekilde hedeflerini belirlemekten yerleştirmek, yetiştirmek. Ayrıca takım koçluğu yaparaktan da yöneticileri bir araya getirip kurumun hizmetlerini en ideal şekilde oluşturmak, onları yerleştirmektir.
Nefes farkındalığı kişide düşünsel, felsefi ve yaşamsal alanlarda yepyeni bir bakış açısı yaratan, bilimsel ve ruhsal bilgilerle donatılmış teknik çalışmalar bütünüdür. Nefes teknikleri koçluk eğitimine doktorlar, psikologlar, eğitmenler, öğretmenler, kişisel gelişim uzmanları, siyaset danışmanlığı yapanlar, konuşmacılar, satranç ve zeka oyunları eğitmenleri, rehberlik birimi çalışanları ve nefes teknikleri konusunda kendini geliştirip yepyeni bir meslek edinip yeni bir yaşam üzerinde yol izlemek isteyen herkes katılabilir.
Mutlu İnsan Mutfağı olarak iki bin on dört yılından beri iyilik hediyesinin insani sorumluluğunu sevgili gönüllerle paylaşmanın heyecanını yaşıyoruz. Uzman eğitimci kadromuzla yaşamdan hoşnut olmaya engel gerekler bağından sıyrılıp kendi bağınızın bağbanı olmanızı ilke edindik. Niyetimiz kişilerin kendini yapılandırma sürecine eşlik etmek. Yola ve yolcuya saygılı olma prensibiyle yaşam koçluğu, N L P, E F T, R iki, hipnoz, nefes koçluğu, öğrenci koçluğu, kurumsal koçluklar ve yaşayarak öğrenme programı olarak birçok eğitim alanında hizmet vermekteyiz. Varlığınızın bize kattığı anlam için tebessüm ederiz. Hep mutlu kalalım.
Mutlu İnsan Mutfağı. İyiye Yolculuk.